Türkiye'de yüz kadından kaçı e, meme kanseri?
Çok e, iyi bir soru. Çünkü çok yaygın görülüyor. Her sekiz kadından biri.
Hocam meme kanseri neden olur? Yani memenin işlevini kullandıramıyor muyuz diye olur.
Yok, o da güzel bir soru aslında. Ona da geleceğim ama öncelikle e, kadın olmak bir risk faktörü.
<laughs> Lütfen. Menopoza girmiş bir kadın riski arttırıyor mu?
Artar. Artar. elli yaş üstünde risk daha fazladır. Çünkü yirmi yaşından itibaren her kadın bir kere doktor muayenesine gitmeli.
Tamam.
Ondan sonra senelik ya da iki senede bir muayeneye devam etmeli. Kendi kendine muayene etmeyi öğrenmeli. Kadınlardaki en fazla kanser tipi meme kanseri.
Meme kanseri. Peki
Kadında
hocam bir şey daha soracağım. Erkeklerde meme kanseri oluyor mu?
olur ama çok çok nadir. Ama erkeklerde olduğu zaman çok daha saldırgan seyrediyor. Yani çok hızlı yayılabiliyor. beş ya da altı tane erkek hastam oldu. Erkek meme kanseri hastam oldu. Son on sene içerisinde hiçbiri ikinci seneyi çıkartamadı. Öldü maalesef.
En az on bin kişi izleyecektir.
on bin kişi. on bin kişi içerisinde maalesef, yani şaka gibi gelebilir ama bin civarında kişi meme kanserine yakalanacak ömrü boyunca.
Efendim hanımlar ekran başına <laughs> meme kanseriyle ilgili e, tıbbın gelmiş olduğu noktayı ve acaba neler olduğunla ilgili, ya benim nasıl yokluyorum falan hep böyle vardır ya meme kanseriyle ilgili hocam. Efendim Profesör Doktor e, Tarık Zafer Nursal Beyefendi'ye bugün sorulmadık hiçbir şey kalmayacak. Meme deyip geçmeyin efendim, yalnızca süt haznesinden ibaret değil. Hocam meme kanseri gerçekten yani Böyle ben e, sohbetimizi eğlenceli hale getirtmek istiyorum ki insanlar da izlesin. Biliyorsunuz ki böyle kasvetli şeyleri insanlar izlemiyor ama biraz eğlenceli hale getireceğiz. Ee, bazı sorular soracağım. İnsanların da çok kafasında olacak sorular. Mesela benim kafamda şu var hocam. Türkiye'de yüz kadından kaçı e, meme kanseri?
Çok e, iyi bir soru çünkü çok yaygın görülüyor. Her sekiz kadından biri ömrü boyunca meme kanserine yakalanacak.
Yani orantı yaptığımız zaman sekizde bir, yüzde on, yüzde on beş, yüzde on beşlere filan tekabül ediyor.
yüzde on üç on dört meme kanseri olacak. Tüm dünyada.
Olacak. Potansiyel yani değil mi hocam bu?
Evet, evet olacak.
Hocam meme kanseri neden olur? Yani memenin işlevini kullandıramıyor muyuz diye olur.
<laughs> Yok, o da güzel bir soru aslında. Ona da geleceğim ama öncelikle e, kadın olmak bir risk faktörü.
<laughs> Lütfen.
Çünkü kadınlık hormonları bu meme dokusunu sürekli uyarıyor, bombardıman ediyor ve o değişimlerde meme kanserine zemin hazırlıyor. Meme olmayınca meme kanseri de olmaz.
Peki, peki hocam hani şey vardır ya mesela çok iyi bakalım, sağlıklı yaşam yapalım.
Temel kural.
E şimdi meme kanserinin oradan beslenirken hani e, çok kullanılıyor diye mi oluyor bu?
Yok. Ondan <laughs> değil.
Değil, o da olmuyor. Peki hocam.
Yani mesela e, on çocuğu olan şeyleri sorarlar bana mesela. Ya hocam e, bizim ha
Mesela Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da kadınların on üç on beş çocuğu bile oluyor.
kullanıyor, çocuğu var, on sene on beş sene emzirmiş. Onlarda da risk var.
Ha, var. Yani yani süt haznesiyle filan alakalı bir şey değil yani.
Var var. Değil. Yani süt üreten dokunun kanseri sonuçta.
Peki bir soru daha hocam. Menopoza girmiş bir kadın ee, riski arttırıyor mu?
Artır. Artar. elli yaş üstünde risk daha fazladır. Çünkü doğurganlık döneminde o hormon bombardımanına maruz kaldığı için meme dokusu doğal olarak kümülatif, yani birike birike risk artar.
Kümülatif ne hocam?
Birike birike. Risk birike artar.
Bir iki bir iki. Yani o hücre, kanser hücresi çoğalmakla ilgili.
Ee, hücrelerin zaman içerisindeki değişimi bir süre sonra artık kansere dönüşebilir. Bunu şöyle anlatıyorum ben kişilere, kadınlara, hastalara. Ee, kanser birdenbire olmaz. Yani şimdi burası üç katlı bir bina, değil mi? dört katlı bir bina. Dördüncü kata buraya ulaşmak için bile önce her katı geçmek zorundasınız. O hücreler zaman içerisinde değişim geçirerek bu dördüncü kata ulaşıyor. Birdenbire olmuyor. Yani aç, kanser, kapa, kanser yok diye bir şey yok. O hücre değişimleri zamana yayılarak ilerliyor. O yüzden yaş ilerledikçe hücrelerin e, değişimi üst üste birikerek bu sonuca neden oluyor.
Hmm.
O nedenle de bizim tabii ki erken yakalamamız lazım. Erken yakalamak için de tarama testleri, erken muayene etmek.
Tarama testi nasıl oluyor hocam?
Tarama yok.
M R, M R mı?
M R'ın çözünürlüğü düşük. O şöyle, en önemlisi tarama testinin mantığı şu.
Bu daha mı yüksek bir şey?
Hemen hemen herkese uygulanabilir olmalı.
Ekonomik olmalı. Çünkü bütün topluma uygulayacaksınız. Yaygın görüldüğü için bu hastalık.
Atıyorum Türkiye'de minimum yirmi milyon kadına uygulanacak.
Tabii, tabii, tabii.
Yetişkin kadına. Her yıl mı uygulanmalı hocam?
Şöyle öneriyoruz. yirmi yaşından itibaren her kadın bir kere doktor muayenesine gitmeli.
Tamam.
Ondan sonra senelik ya da iki senede bir muayeneye devam etmeli. Kendi kendine muayene etmeyi öğrenmeli. O çok çok önemli her ay. Ve kırk yaşından itibaren de kendi kendine muayene, e, doktor muayenesinin yanında mamografi eklenmeli.
Peki o mamografiyle alakalı hocam e, çok yüksek paralar mı bunlar? Devlet karşılıyor mu?
Hayır, devlet karşılıyor.
Yani devlet hastaneleri de aynı, bu hizmeti veriyor.
Tabii tabii tabii.
Evet.
KETEM var mesela. E, kanser tarama merkezleri var. Devletin ücretsiz sunduğu bir hizmet.
Biliyorum hocam. Başkanı da konuk etmiştim.
E, ücretsiz sunduğu hizmet.
Evet.
Yani tarama testinin zaten mantığı bu. Bu devletin yükümlülüğünde olan bir şey. Ha, özel bir hastaneye giderseniz mamografi yine çekilir. Ama orada ek bir...
Çok yüksek para mı hocam?
Hayır.
Değil yani ucuz artık yani insanların yani büyük paralar ödeyerek hani o bir buçuk milyon, iki milyon vesaire deli paralar değil yani.
Yok. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Yok. Bir, bir toplasanız belki yüz elli iki yüz liradır yani.
Bin liraya yapılabiliyor.
Tabii.
Ama kanserde en fazla e, meme kanseri midir hocam?
Kadınlardaki en fazla kanser tipi meme kanseri.
Meme kanseri. Peki hocam hani e, kadınlar memelerini aldırıyor.
Kadında.
Ve eskiden çok kötü bir durumdaydı. E, bir memesi var kadıncağızın, bir memesi yok ve üzgün, eşinle ilişkiye giremiyor, e, utanıyor, yıkanamıyor, denize gidemiyor falan filan. Peki e, bu süreç artık alınırken e, silikon konularak zannediyorum o, o, o risk ortadan kalktı mı yani psikolojik anlamda söylüyorum.
Tabii. Tabii çözümü var artık. Evet. Ben e, bu tür konuşmaları e, çeşitli gruplara yaptım. Yani ne bileyim ilkokuldaki öğretmenlere yaptım. E, çeşitli sivil toplum örgütlerine bu tür konuşmalar yaptım meme kanseriyle ilgili ve onlara söylediğim en önemli şey artık hiçbir kadın kanser nedeniyle memesini kaybetmek zorunda değil. Hastaların yarısına meme koruyucu cerrahi yapabiliyoruz. Yani sadece hastalıklı doku ve çevre sağlıklı dokudan e, ameliyatını yaparak kurtarabiliyoruz. Geri kalan yarısında memenin hepsinin alınması gerekiyor. Yani meme dokusunun boşaltılması gerekiyor.
Ondan sonra protez konuyor.
Öyle bir durumda da aynısı hayır, hayır.
İki kere mi ameliyat oluyor hocam? Bir kere de yapılıyor mu?
Bir kere de bitiyor artık.
Peki bir şey daha soracağım hocam. Ee, e, meme kanseri de diğer kanserler gibi diğer başka organlara sıçrıyor mu?
Sıçrayabilir. O yüzden erken yakalamak önemli.
Hmm.
Erken yakalayabilirsek, o tarama testlerinden bahsettik ya, erken yakalayabilirsek, evre bir, evre ikide yakalayabilirsek başarı şansı yüzde doksan beşlerin üzerinde. Ama geç kalınırsa işte o evre dört dediğimiz artık metastaz, yani diğer organlara sıçrama durumunda e, maalesef yarıdan fazlası beş sene içinde ölüyor kadınların. O nedenle erken yakalama, o nedenle tarama çok önemli.
Hmm.
İşimiz o.
Peki hocam bir şey daha soracağım. Erkeklerde meme kanseri oluyor mu?
Olur ama çok çok nadir. Her yüz kadın meme kanserine karşı sadece bir erkek meme kanseri olur. Yani oran yüzde birdir. Ama erkeklerde olduğu zaman çok daha saldırgan seyrediyor. Yani çok hızlı yayılabiliyor. Maalesef benim beş ya da altı tane erkek hastam oldu. Erkek meme kanseri hastam oldu. Son on sene içerisinde hiçbiri ikinci seneyi çıkartamadı. Öldü maalesef. Çok hızlı.
Ne diyorsun?
Evet.
Daha ağır geçiriyorlar.
Çok daha hızlı, çok daha ağır geçiriyor.
Peki e, trans bireylerde hocam?
Hayır, yani çünkü meme dokuda trans bireyler için konuşalım. Erkekteki risk neyse trans bireylerde de o. Değişen bir şey yok.
Hmm, yani onlar da baktırması lazım. Yani silikonluyum diye vesaire diye değil.
Tabii tabii. Hayır hayır.
Doku, burada doku zaten sorun.
Ama erkeklerin tarama testine gitmesine gerek yok. Bir şikayet olursa gitmesi lazım. Çünkü trans bireyler için de aynı şey geçerli. Yani meme dokusu hem inaktif hem küçük olduğu için bir şikayet anında bekliyoruz biz erkekleri.
Hocam şimdi tersi saralım soralım. Peki e, lezbiyen olup yani kadından erkeğe geçişteki trans bireyler memelerini aldırıyor. E, kanser oranının riskini arttırıyor mu?
E, düşürüyor. Çünkü meme dokusunu kaldırıyorsunuz. Meme dokusunu kalktığı zaman doğal olarak oransal olarak da kansere yakalanma riski düşer.
Hmm.
Bu bir gerçek. Hatta şeyi bilirsiniz, bu Angelina Jolie etkisi vardır. Ee, yüksek riskli kişi her iki memesini boşaltıp protez yerleştiriyor. Zaten ondan sonra bu kanser koruyucu cerrahiler gündeme geldi. Ters soru için söylüyorum.
Hmm. Yani şunu mu söylüyoruz hocam? Eğer risk, yüksek bir risk varsa o taramada onu görüyorsanız siz şunu öneriyor musunuz? Meme dokunuzu alıp silikon koymamız lazım. Yoksa bu doku kansere dönüşecek diye.
Yüksek olasılıkla söyleyebildiğimiz gruplar var. Bir gen, gen testi önemli.
Hocam niye o zaman şey yapmazsınız? Niye o zaman, yani yanlış anlamayın ama mesela hastaneler niye şunu yapmazlar hocam? Ee, insanlara özel hastanelerde günde atıyorum tarama ile ilgili bir bölüm ayırsalar, yüz kişiyi bedava tarama yapsalar, o insanların içerisinde yüksek riskli olanları devlet-i umumemize söyleseler, Sağlık Bakanlığı bütçesinden bir kısım karşılanarak bir kısım da e, ailenin kendi bütçesinden hareket edip, yani Türkiye'deki e, ölüm oranları ve en büyük kanser e, dünyadaki meme kanseri olduğu biliniyor.
Kadınlarda meme kanser.
Kadınlarımızın da çok e, hassasiyeti olan bir konu bu. Böyle bir komplike bir çalışma neden olmaz?
Valla e, Seyhan Hanım, aslında devletin tarama konusunda tarama konusunda desteği tam.
Değil mi? Yani böyle yapılmalı. Öyle mi?
Yani evet, yani mamografi işte dediğim gibi kırk yaş üstünde her kadına sağlanıyor aslında. Benim derdim
De, peki ameliyatı karşılıyor mu devlet?
e, devlet hastanelerinde karşılıyor ama ama özel hastanelerde fark vererek.
Karşılıyor. Peki özel hastanelerde de destek veriyor mu?
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bütçe veriyor.
O konuda devletin desteği iyi.
Atıyorum bir, bir kısmını. Yani hocam e, şunu size e, sormak isterim. Hastalarınız içerisinde Yabancı artık e, sağlık turizmi çok inanılmaz derecede Türkiye'ye akın akın geliyorlar. E, sizin de yabancı e, hastalarınız var değil mi?
Hastalarımız var.
E, genellikle hangi e, ülkeye
Valla Türkiye açıkçası bu konuda yıldız oldu diyebiliriz.
oldu mu hocam?
Oldu, çok net.
Yani Uzak Doğu'da mesela Tayvan e, gibi, Bangkok gibi işte yani Hong Kong'ları kastederek söylüyorum. E, bir de galiba o, o bölgede Singapur galiba.
Singapur çok meşhur.
Singapur iyiymiş. E, Avrupa'da da dört beş tane ülke iyi bu konuda galiba değil mi hocam?
Ama yani bu civarda valla Türkiye başı çekiyor.
Öyle mi?
Çünkü e, çok iyi. Bir kere gerçekten bu Covid'de e, ama en önemlisi kalite.
Ekonomik anlamda da aradaki büyük fark var.
Şimdi zaten bu Covid salgınında gördük, bu pandemide gördük. E, sağlık çalışanlarımız bizim, hekim, sağlık ordumuz diyelim, hemşireler, yardımcı sağlık personeli gerçekten çok iyiler. Yurt dışıyla kıyas kabul etmeyecek kadar iyiler.
Müthiş. Yani hükümetin mevcut olan iktidarın e, bugüne kadar gelmiş olan tüm iktidarların e, vermiş oldukları bu sağlık hizmetini her şeyini eleştirebilirsiniz iktidarla ilgili.
Yani
Ben herkese söylüyorum. Diyor, diyorlar ki insanlar bana, Aa, partizan bir düşünceyle mi yaklaşıyorsun, Tayyip Beyci misin falan değil. Hayır, ben devletçi bir insanım ve vatandaşımıza sağlıkla ilgili inanılmaz güzel şeyleri sunmaya, e, sunmak için mücadele ediliyor ve sağlık acayip iyi.
e, organizasyon çok iyi ama şunu hemen altını çizmek lazım. Sağlık çalışanlarımız gerçekten çok yoruldu.
Çok özveride bulunuyor.
Çok özveride bulundu. Yani onların desteklenmesi lazım.
Hocam bu dayak hikayeleri ne oluyor?
İşte
Yani e, adam giriyor, dövüyor yani.
darp falan yani. E, cezası yok ki.
Şimdi var ama hocam. Ağır ceza.
Ya inşallah uygulanır.
Artık artık beş yılla on yıl arası yargılanıyor.
İnşallah uygulanır.
Yani adam orada e, anası ağlamış, on sekiz saat çalışmış, sekiz saat orada e, nöbet odasında uyumaya çalışıyor.
Tabii. Nöbet.
Adam sekiz saat.
Aynen öyle.
Oradan birisi geliyor pataküte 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 rezaletti.
Olacak iş değil. Hadi siz bir gidin bir avukata yapın.
Ama gitgide azaldı gibi hocam bu. İnsanlar çok kamuoyuna e, yansıdıktan sonra bu olayları ve ağır cezalar alınca biraz azaldı gibi. Bu çok çirkin bir davranış tabii ki.
Vallahi e, bence henüz azalmadı Seyhan Hanım.
Öyle mi?
Daha ciddi tedbirler lazım. Yani çünkü sağlık çalışanları çok çok önemli. Siz, siz de tanık oldunuz. Yani bu pandemi döneminde çok çok önemli.
Çok arkadaşım var, bir sürü profesör arkadaşım var. Bu olaydan müzdarip. Benim mesela başka bir e, meslek dalında e, ortopedi bir do- doktor. E, adamın birinin karısı ayağını kırmış. Hastaneye götürüyor hocam. Adam da e, profesör. E, o gün de şans eseri orada hastalarını geceleyin şeye gitmiş.
Hmm.
E, E, ne denir?
Görmeye, vizit yapmaya.
Görmeye, vizit yapmaya gitmiş. O gün orada gelince adamcağızla ilgileneyim demiş hani. Hocam demişler böyle böyle bilmem ne falan. Adamın kafası iyi, adamı dövmüş. Hani çok kırık çıkık bir şey de yok hocanın ama dayağı yemiş, kaşı patlamış adam. Ve adam mahkemelik. Adam orada kadın karısının ayağını yaparken <laughs> adamın kaşını yarıyor yani.
Ya
Bu saçma sapan bir şey ya.
işte maalesef. Ama şimdi sağlık turizmine geri dönecek olursak hızlıca, e, gerçekten sağlık personelimiz, hekimlerimiz yetişmiş, çok çok iyiler yurt dışına göre. E, fiyatlar da ekonomik yurt dışına göre.
Çok hocam yani dörtte bir rakamına Türkiye'de bir obezite ameliyatı oluyor.
E, ya tabii. Tabii.
Yani yurt dışında e, bir obezite ameliyatı on bin eurolarda falan uçuyor. yedi bin eurolar falan.
Türkiye'de Türkiye'de her şey çok daha makul.
Çok.
Sağlık sektörü için söylüyorum. E, ve belki de bu konuda e, hem özel sektörün hem devletin ciddi yatırım yapmaya devam etmesi lazım. Çünkü bu konuda iyiyiz. Yani ülkemize sağlık turizmi gerçekten bir anlamda da finansal motor olabilir.
Çok iyi. Çok.
Çok önemli. Bu, herkesin bunun üstünde biraz düşünmesi lazım yani.
Şu an şu an iki milyar doları bulmuşuz hocam yıllık.
Oo, bilmiyorum. Rakamları bilmiyorum.
Çok önemli bir rakam. Tabii ki yüz milyarlarca dolar değil ama yani Tayvan'da bu işe böyle başladı. Tayvan'ın kaç paraymış biliyor musunuz hocam?
Bilmiyorum valla.
yetmiş milyar dolarlık tıp sirkülasyonu varmış.
Dolar. Çok, çok.
yetmiş milyar dolar. Elektronikten sonra iki numarada e, estetikmiş. Estetik. İşte e, mide ameliyatı vesaire, ıvır zıvır bilmem ne.
Genel tıp.
Tayvan'da böyle deli bir döngü varmış. Bütün Çinliler bile oraya gidiyormuş hocam.
Tabii giderler.
Hintliler, Mintliler hepsi oraya gidiyormuş.
Ama şey, e, şimdi devletimize de devlete de haksızlık yapmamak lazım. Sağlık turizmi yapan şirketlere, hastanelere destek veriyor.
Destek.
Yani e, tabii ekonomik anlamda e, vergi indirimleri var.
Öyle mi? Ekonomik anlamda da destek.
E, tabii vergi indirimleri var.
Öyle mi?
O yüzden e, hani bu iş Türkiye için iyi. Onu net söyleyebiliriz.
Yani sağlık turizmi normal turizmle dengelenecek gibi neredeyse.
Yani umarım öyle olur.
Gitgide çok popüler hastaneler falan açılıyor.
Tabii tabii.
Hastaneleri beğeniyor musunuz hocam artık?
Beğeniyoruz.
Değil mi? Çok güzel yani. Artık otel gibi hocam artık.
Eskisi gibi değil.
İnsanlar psikolojik olarak da e, bir bakıyorsun beş yıldız otelde yatıyor gibisiniz.
Yani bizim asistanlık dönemimizde e, koğuştu.
Siz nerede, hangi hastanedesiniz hocam?
Koğuştu.
Şu an görev yapıyorsunuz.
Şu anda mı? Şu anda özel Emsey Hastanesi'ndeyim.
Emsey.
Emsey, Kurtköy'de.
Kurtköy'de miydi bu? Çok popüler de bir hastane.
Evet, kendi bölgesinde ve sağlık turizminde çok iyi.
Kendi bölgesi.
Hastaların herhalde üçte birinden fazlası yabancı şu anda.
Yabancı. Nereden, hangi ülkelerden hocam? Rus mus mu?
Daha çok o C I S denilen, S I S denilen şey işte Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Romanya, Doğu Avrupa, Türkiye Cumhuriyetlerinden, Romanya'dan, Afrika'dan, Afrika'dan dahi hasta geliyor, Katar'dan,
Türkiye Cumhuriyetlerinden. Oo. Süper.
yani İyi bir organizasyon var.
Kaç yataklı bir hastane hocam bu?
E, toplam yoğun bakımlar dahil iki yüz kırk kayıtlı.
Patronajların içerisinde doktor var mı?
Yok.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Evet. Ama şimdi şey de yapıyorlar hocam. Mesela altı doktor, sekiz on doktor bir araya gelerek hastaneler kuruyorlar. Ya acayip çok hastane var artık. Her semtte var yani güzel güzel hastaneler.
Valla o iş Seyhan Hanım çok ortaklı ve hatta doktorların da fazla ortak olduğu e, hastanelerin ben işleyişini çok iyi bulmuyorum.
Öyle mi?
Çünkü e, bu profesyonel bir iş. Yani şimdi o tür ortaklı yapılarda evet, aynen.
İşletme gibi düşünmek lazım değil mi? Anonim şirketi yönetmek. Yani doktor doktor işini yapsın diyorsunuz.
Yo- evet, yönetim kurulu olur ama tutup o oradaki doktor ya bu böyle olsun şöyle olsun olmamalı. Yani orada bir yönetici, profesyonel yönetici olur. O yönetir her şeyi.
Ha sahibi bile olabilir ama yönetim başka birinde olmalı.
Yönetim başka birinde olmalı. İhale edilmeli.
Çünkü doktor hissi, hissi davranabilir.
Kendi payı varsa özellikle hastanede e, o işlerin, o işlerin iyi yürüdüğünü görmedim.
Malzemeden mi kaçar hocam? <laughs> Malzemeden mi kaçar hocam?
<laughs> Kaçmaz da karışır.
Karışır peki. Peki hocam bir şey söyleyeceğim. Erkeklerin bu süt haznesi var mı?
Var ama inaktif.
Bir şey söyleyeceğim. Benim bir erkek arkadaşımın, yani sevgilimin değil, erkek arkadaşımın memesinden süt, böyle bezesinden süt gibi geliyor.
Öyle mi? Mutlaka muayene etmemiz lazım.
Ha.
Mutlaka. Gelsin hemen bu hafta içinde.
Ama sekiz on yıldır geliyor.
Mutlaka muayene edelim.
Aa, tehlikeli.
Tabii. Şimdi ha meme başı akıntısı da çok önemli. Madem hani o, o konuyu söylediniz.
O ne hocam?
Şimdi meme başı akıntısı kadınlarda da çok olur. Kendiliğinden ama işte değişir.
Yani süt gibi geliyor değil mi hocam? Süt değil ama o.
Değişir. Yani kadınlarda mesela e, gebe kalmadan da süt gelebilir. Belli bir hormon uyarısıyla olabilir bu.
Erkekten nasıl geliyor hocam?
İşte muayene etmemiz lazım. Bir görelim.
Nedir mesela gelen?
Bence süt değildir o. Bana sorarsanız süt kanallarının içerisinde yok, iltihap da olmayabilir.
İntihap.
Şimdi süt kanalları var biliyorsunuz. Süt kanalları kendi sıvısını salgılıyor. Kendi sıvısı az miktarda olduğu zaman sorun yok. Meme başında bir tıkaç olduğu için akmıyor. Ama o salgılanan miktar çok olursa veya süt kanalı iyice genişlenirse kötü olur.
Mesela nasıl oluyor biliyor musun hocam? Sıkıyor memesini şık diye fır, karşıya fırlıyor.
Mutlaka muayene edelim.
Kanser midir?
Sanmam ama görmemiz lazım.
Ama ne diyor? Ben çok merak
İşte süt kanalları genişlemiştir. Ee, içinde birikiyordur o.
Herif emzirecek neredeyse hocam. <laughs>
Onu görelim. Meme başı akıntısı çok önemli bir bulgu kanser için. Eğer özellikle kırmızı kan, kanlı meme başı akıntısı varsa, kadınlar için söylüyorum, mutlaka hemen doktora gelsinler. Ama hiçbir şikayet olmasa bile en başta konuştuk, her sekiz kadından biri meme kanserine yakalanıyor. Yani şimdi stüdyoya gelirken dışarıda bekleyenleri gördüm. Yaklaşık içeride herhalde on üç on dört kişi var. Bunlardan bir ya da ikisi meme kanserine yakalanacak. O nedenle bir şikayet olmasına gerek yok. Hiçbir şikayet olmasa bile mutlaka kontrole, muayeneye gelmesi lazım.
Olmadan yapılması lazım hocam. Hocam bir, bir soru daha size. E, meme kanseri ile ilgili teşhis koyduğunuz rakam.
Yani X rakam, rakamsal şey konuşulmaz tabii ki. Bir doktor bir de konuşmaz yani. Hep sorarım kaç para kaç para bilmem ne, biz söylemeyiz öyle şeyler derler. Onun için de size e, böyle bir şey gelmiyor. Ama soru şöyle geliyor. Meme kanserine gelen biri hocam. Baktı ki memede kanserle ilgili bir oluşum oluşacak. Bunu bir e, silikon ameliyat parasıyla mı yapılıyor yani diyelim ki ikisi de değişti. Silikon bedeli mi yoksa orayı temizleme ekstradan bir bedel ödeniyor mu?
Ekstra bir bedel ödenir. Bir de çıkan dokunun da patolojiye gitmesi lazım.
Öyle mi?
Tabii mikroskopta incelenmesi lazım. Çünkü o ameliyatı yapıyorsak biz belli bir risk faktörü var diye yapıyorsak eğer gerçekten çıkan dokuda patoloji örneklemesinde kanser çıkar.
Çıksa ne olacak hocam ondan sonra?
Çıksa tedavi alacak ona göre. Tamam temizlendi ama o yüzden e, sadece silikon protez yerleştirme gibi düşünmeyin onu.
Ha, tamam. Temizleyemiyoruz.
Olmuyor. Yani içinin temizlenmesi özel teknikleri.
Hocam rahim kanseri ameliyatı yapıyor musunuz?
Yok, rahim kanseri yapmıyorum. Kadın doğum uzmanı aynen.
Yani jinekologlar yapıyor. Peki.
Jinekolojik onkoloji.
Yani mesela herkesin kendi alanlarıyla ilgili, mesela siz bir cerrahsınız, genel cerrahsınız, yapmış olduğunuz obezite cerrahında da çok popüler bir adamsınız. E, meme kanseri yapıyorsunuz. Burun falan?
Burun yapmıyorum.
Burun yapmıyor. Neler var? Neler kapsıyor hocam sizin alanınız?
Mesela e, tiroid bezi, guatr ameliyatları yapıyoruz.
Burada.
Evet, şu bölge.
Evet.
Meme çok ilgilendiğim alan. Karın içi organların böbrek dışında hepsi. Yani karaciğer, dalak, mide, kalın bağırsak, ince bağırsak.
Çünkü gastrit bypasslar vesaireler de yapıyorsunuz.
E, tabii tabii.
Biliyorsunuz gastrit bypass e, en ağır kilolu olanlara yapılıyor.
Tabii.
Onun bir altı tüp mide ameliyatı yapılıyor. Onun bir altı e, mideye balon takılıyor. Onun bir altı da mide botoksu. <laughs> Hocam mide botoksunu çok e, tasvip eden doktorlardan değil.
Güzel. Değil.
Onun için diyor ki e, mide balonu evet on beş kilonuz varsa mide balonuna gider. E, eğer ki e, kırk kilonuz varsa otuz kilodan yukarıya tüp mide gerekli. Gastrit bypass'ta yüz elli kilodan aşağı yapmam diyen doktorlardan bilginiz olsun. Çünkü tırnak içinde bazı doktorlar on beş kiloyla sizi gastrit bypass yapıyorlar. Maalesef sıkıntı yaşanıyor. Bunu da söylemeden altını geçmeyeceğim. Hocam bir şey daha soracağım. Meme kanseri ile ilgili taramalarım, e, memografi yapıldı, gitti, işte bilgi alındı. Yıkılıyor mu bir kadın? Yani eyvah gittim, öldüm, bittim falan o psikoza mı gidiyor hocam?
Kesinlikle morali bozuluyor. O çok net. Kime söylerseniz söyleyin bozulur. Ama şimdi biz işimiz gereği, mesleğimiz gereği, insani değerler gereği hiçbir bilgiyi bir bireyden saklayamayız. Eğer öyle bir tanı konmuşsa onu uygun bir şekilde anlatırız. Bilgi saklayamazsınız. Hem ahlaki değil hem yasal değil. Ama bu bilgiyi verirken çok uygun şekilde verilebilir. Düzgün bir şekilde anlatılabilir. Çünkü çözümü var. Gerçekten günümüzde meme kanseri erken yakalandığı zaman o evre bir, evre iki düzeylerinde Çözümü var.
Kaç evre var hocam?
Dört evre var. Tüm kanser tipleri bu şekilde evrelenir.
En yükseği dört.
Evre dörttür. Evre dört artık vücuda yayılmış halidir.
Geçmiş olsun.
Yani onda da tedaviler var ama e, tabii ki başarı şansı düşük oluyor maalesef.
Onu toparladığınız oluyor mu?
O yüzden erken yakalayalım.
Hocam son bir soru soruyorum. Bu şahsımla ilgili bir soru. Ben biliyorsunuz obezite ameliyatı oldum.
Evet.
Obezite ameliyatı olanlar neden su içemezler hocam? Ben eskiden beş litre su içerdim. Şimdi su içemiyorum hocam. Hiç içimden gelmiyor. Neden?
Aa, içinizden gelmiyor.
Evet.
Aa, peki yuta, yutmakta bir sorun var mı?
Yok.
Rahat yutuyor musunuz?
Evet.
O zaman şey öneririm size. Bir şekilde aroma katmak bu suya. Yani limon olabilir, ne bileyim biraz maydanoz içi olabilir.
Hmm. Hoşuma gitsin diye arttırmak lazım.
Aynen.
Eski bilinci.
Çünkü ağız tadı bozuluyor. Yani bu ameliyatlardan sonra gerçekten ağız tadı bozuluyor.
Hmm.
Çünkü zihne giden e, tokluk, açlık hormonları salgılayan kısmı da alındığı için midenin zihinsel olarak da aslında aç hissetmiyorsunuz ama ağız tadınız bozuluyor.
Hocam bize safra kes...
Vitamin eksikliğiniz var mı?
Baktırmam lazım hocam. Geleceğim sana.
Belki ondan da olabilir.
Vallahi geleceğim ben sana.
Vitamin eksikliğine de bakalım.
Yemin ediyorum. Kendimi sizin yanınızda güvende hissediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ee, peki hocam safra kesesinde taş oluşuyor.
Obezite ameliyatı olan bireylerin üçte birinde safra kesesinde taş gelişir.
Evet.
Ee, üçte bir ciddi bir oran. Ama bu e, sadece obezite ameliyatı ile ilgili değil. Hızlı kilo alan veya hızlı kilo veren her bireyde, yani üçte birde bir olasılık var. Şimdi e, bir şekilde spor, egzersiz yaptınız ve diyelim ki yüz otuz kilosunuz, yetmişe düştünüz. Ameliyatla ilgili değil. Bu şekilde kilo verenlerde de üçte bir oranında safra kesesinde taş görülüyor.
Hmm.
Mesele kilo verme ve kilo alma ile ilgili.
Sizi ağırlamak çok güzel hocam.
Bir mukabele burada olmak çok iyi.
Bir kere çok şeker bir adamsın. İnsan kendini çok güvende hissediyor. Kaşeleri de bol bir adamsın. Yani insan e, bir profesörün yanında, hele sizin gibi pozitif bir adamın yanında meme kanserini de atlatır. Kaçıncı evre olursa da olsun bir kere çok moral veriyorsunuz.
<laughs> Ay çok sağ olun.
Ee, inşallah yakalanmaz sevgili takipçilerimiz, e, izleyicilerimiz, e, değerli dostlarım. İnşallah yakalanmaz ama lütfen ihmal etmeyin.
Kaç kişi izliyordur bizi mesela, e, takip ediyordur diyelim. Sizin takipçi sayınız bir milyon diyelim, değil mi?
Ö- örnek veriyorum, e, bu videoyu zannediyorum yüz yüz elli bin kişi izleyecek.
Evet. Ben o zaman şu mesajı net olarak vereyim. yüz bin kişi izliyorsa bu videoyu. Bunların yarısı da kadın. Kadın derken herhangi bir şey e, sınıflama için söylemiyorum.
Orantı benden, evet.
Yani e, meme dokusuna sahip diyelim.
Yani konuyla ilgili en az on bin kişi izleyecektir.
on bin kişi. on bin kişi içerisinde maalesef, yani şaka gibi gelebilir ama bin civarında kişi meme kanserine yakalanacak ömrü boyunca. O yüzden lütfen, lütfen, lütfen taramaları, kontrolleri, hiçbir şikayet olmasa bile mutlaka, mutlaka doktorunuza gidin diyorum ben.
Şeref verdiniz programıma. Çok keyifli bir adamsınız.
Sağ olun.
Hem e, hekim olarak e, çok bilgili ve keyifli sohbetiniz oluyor. Hem de şahsiyetinizle ilgili de sizinle dost olmak da bize şeref veriyor.
Çok sağ olun Seyhan Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Burada olmak gerçekten keyifli.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim hepinize görüşmek üzere. Meme kanserinle ilgili hanımlar biraz böyle hocamızı gırgır şamata yaptım ki e, sohbetteki soruları sizler daha dikkatli izleyin. E, daha çok izleyicimiz olsun diye sürçülisan eylediysek affola. Allah'a emanet olun. Sevgi saygılar.